Selahattin Ekicioğlu.
Selahattin Ekicioğlu.
Osman Arslan.
AK Partiliyim ama Ekicioğlu'na vereceğim.
Sonuna kadar Selahattin Ekicioğlu.
Osman Arslan.
Osman Arslan. Selahattin Ekicioğlu.
Selahattin Ekicioğlu.
Hiçbirine vermeyeceğim.
Ben Osman Arslan diyorum.
Selahattin Ekicioğlu.
Selahattin Ekicioğlu.
Neden?
Başka partiler yapmadığı her şeyi yaptı adam.
Yerel seçimlere kısa bir zaman kala seçim nabzını Kırşehir'de tutuyoruz. Kırşehir Belediye Başkanlığı'na CHP'nin adayı Selahattin Ekicioğlu mu yoksa AK Parti'nin adayı Osman Arslan mı gelmeli diye soruyoruz. Yerel seçimlerde Selahattin Ekicioğlu mu yoksa Osman Arslan mı?
Selahattin Ekicioğlu.
Neden Ekicioğlu?
Niye Osman Arslan peki? Ben de size sorayım.
Neden tercihiniz?
Adam güzel iş yapıyor da bu kadar yoksulluğa şeye rağmen, bu kadar sıkıntılara rağmen çok güzel iş yaptı. En azından belediyenin borcunu ödedi. Elinden gelen bütün imkanları kullandı. Onun için diyorum. Sonra AK Parti'nin 22 yılda ülkeye verdiği hasardan dolayı da Selahattin Ekicioğlu diyorum.
Peki Ekicioğlu Kırşehir'e neler yaptı?
Daha ne yapsın? Ne yapsın? Yol yapıyor, elinden gelince kaldırım yapıyor. Fabrika kuracak hali yok, herhangi bir şey yok. Sizce ne yapmalı? Madem öyle.
Yerel seçimlere çok kısa bir zaman kaldı. Yaklaşık 2 ay var. Yerel seçimlerde tekrar kazanabilir mi? Kırşehir yeniden oy verir mi ona?
Niye vermesin ki? 22 yıldır bir adama veriyorsa o sonuçta ona da verilir yani. Bu kadar basit. Verilmez mi? Bence verilir. Ben veririm. Bak ülkeyi 20 yıl, 22 yılda ne hale koydular.
Selahattin Ekicioğlu'ndan başka tanımam ben.
Neden?
Neden? Selahattin dediğin dürüst adam, aynı zamanda çalışmayı seven adam, para değil yeme olayı olmaz. Doğruluk, dürüstlük ararsan Selahattin Ekicioğlu. Selahattin olduktan sonra problem yok. Yaptığı işler de meydanda. 5 sene zarfında da bir yamuğu yok.
Neler yaptı Kırşehir'e?
Kırşehir'in ne işi varsa bak mahallelere, cenaze evleri, efendime söyleyeyim asfalt girmedik. Hiçbir kaynar asfalt atmadık yer kaldı mı bir metre? 10 numara. Selahattin şimdi babası geçse beni affetmez, beni.
Yeni dönemde seçilebilir mi? Vatandaş oy verir mi?
Aynen, aynen. Devam eder.
Kırşehir'in peki bir eksiği var mı? Kaldı mı eksikleri?
O eksiğinin hiçbirini de koymaz kurulu köşede. Yeter ki görsün, duysun onu, o dönmez. Onu hiç kimse döndüremez. Azmettiği işi yap, yani azmettiğini yapar.
Aynı.
Neler yaptı Ekicioğlu Kırşehir'e?
Hepsini yaptı.
Ben onu atacağım.
Selahattin Ekicioğlu.
Selahattin Ekicioğlu.
Neler yaptı Selahattin Ekicioğlu Kırşehir'e?
Vallahi bizim oranın yollarını yaptı, güzel yaptı. Bilmiyor, memnunum. Oğlum işe aldı, sağ olsun. Ben de ona teşekkür ederim.
Osman Arslan.
Neden Osman Arslan?
Bir de onu deneyelim bari.
Bence de Osman Arslan.
Neden Osman Arslan?
Yenisini deneyelim. Pek hizmet vermedi, ben öyle düşünüyorum.
Yılda hiçbir çalışma olmadı mı?
Hayır.
Kırşehir'in eksikleri neler peki?
Ya görmüyor musun? Park sorunu var. Sürekli kaldırım. Kaldırımla uğraşana kadar bir yere park yap da arabalar rahat etsin. Ben hizmet verdiğini düşünmüyorum.
Selahattin Ekicioğlu.
Neden Ekicioğlu?
Selahattin Ekicioğlu yani inşaatla uğraşan, en az çok çevreyi bilen, daha önce de yapmış olduğu çevre düzenlemeleri, inşaat var, bahçe düzenlemeleri var, inşaatla uğraşan. Osman Arslan doktor, ne anlar?
Belediyeden. Ben o şekilde düşünüyorum. Bir de AKP'li belediyelere artık yeter artık yani. AKP artık gitsin.
Peki Selahattin Ekicioğlu 5 yılda Kırşehir'e neler yaptı?
Gözün görünmeyen şeyler yaptı. Devletin desteklemediği, kredi verilmeyen bir ortamda asfalt olmayan yollara, çamurlu yollara ulaşmıştır. Göze gözükmeyen birçok iş yapmıştır ama AKP ne yapıyordu? Halkı böyle yani spot şeyler, popüler şeyler yapılarak kent parkı yaptığına tamam seviniyoruz da onu devletin verdiği parayla yaptı. Şimdi AKP niye vermiyor, CHP'ye para vermiyor, belediyelere kredi vermiyor. 463 trilyonu ödedi eski parayla. Güzel işler yapıyor.
Peki yerel seçimlere de çok kısa bir zaman kaldı. Selahattin Ekicioğlu'na Kırşehir tekrar oy verir mi sizce?
Verir, verir. Ben nabız olarak sokakta bakıyorum ve memnunlar, verirler.
Selahattin Ekicioğlu.
Neden Ekicioğlu?
Memnunuz. Hizmetleri güzel.
Neler yaptı Kırşehir'e?
Kırşehir'e mi? Kırşehir'e çevresini değiştirdi. Güzel. Memnunuz.
Kırşehir'in bir eksiği kaldı mı?
5 yılda neler yapıldı? İş yeri açacak değil bu belediye başkanı. Değil mi? Güzel. Mahalleler güzel, temiz. Memnunuz.
Peki yerel seçimlerde tekrar kazanabilir mi?
Büyük ihtimalle kazanır.
Sizler nasıl buluyorsunuz? Sizin tercihiniz hangisi? Selahattin Ekicioğlu mu Osman Arslan mı?
Selahattin Ekici.
Sizin tercihiniz nedir?
Aynen. En azından 500 bin borcu vardı, onu bir ödedi. Bu da büyük bir başarı yani.
Kırşehir'e neler yaptı peki?
Kırşehir'in dediğim gibi işte borcundan devraldı, borcunu bitirdi. Şimdi de bütün yollar, parklar hepsi çalışıyor. En azından mütevazi.
Ya verilen imkanlar ölçüsünde en iyisini yapıyor adam.
Halkın içine giriyor, çıkıyor. Yani aynı sıradan bizim gibi bir şey. Öyle.
Vatandaşlarla iletişim nasıl? Sizlerle iletişim nasıl?
Çok güzel. Yani normal aynı sade vatandaş gibi parkta, kahvede herkesle konuşur, şey yapar. Öyle bir sıkıntı.
Peki yeniden kazanabilir mi yerel seçimlerde?
Kazanır. Kazanır. Büyük ihtimal kazanır.
Evet, Selahattin kazanma şansı yüksek gibi görünüyor.
Sizin tercihiniz hangisi olur?
Benim parti değil ikisi de.
Neden? Arslan mı?
Selahattin Ekicioğlu.
Neden Ekicioğlu?
İyi de ondan.
Neler yaptı Kırşehir'e?
Her şeyi yaptı. Başka partiler yapmadığı her şeyi yaptı adam. Asfalt attı, mahallelere düzen getirdi. Çok güzel yani, hizmeti çok güzel.
Memnun musunuz?
Çok memnunum.
Peki yeniden seçilebilir mi? Kırşehir oy verir mi?
Seçilir. Ben oy vereceğim.
Vatandaşlarla iletişim nasıl? Sokağa iniyor mu? Vatandaşların derdini, sıkıntısını dinliyor mu?
Yo, dün geldi, dün ben burada simitçiyim bak şurada. Geldi benimle konuştu, güzel sohbet etti. Yani her zamanki yaptığı şey yani adamın. Ben seviyorum adamı şahsen.
Hak eden kazansın.
Sizce?
Sizce Ekicioğlu iyi.
Neler yaptı Ekicioğlu?
Ben MHP'liyim ama yeter belediyenin yapacak gücü ne? Çevreyi temiz tutacak. Kaldırımları, yolları, bugün çevre yolları mağdur olan yerleri tüm yaptı. Mesela Selgah Deresi'ni güzel, şehrin görüntüsü değişti. Çok güzel bir çalışma yaptı. En azından hiç olmasa mevcut belediyedeki parayı yemedi. Önemli olan o.
CHP'liyim dediniz ama CHP'ye oy vereceksiniz.
CHP'ye vereceğim ben oyumu.
Selahattin Ekicioğlu kitabı.
Neden?
Sevilen başkanımız gününde maaşını veriyor. Yapılan çok güzel işler var. Selahattin Ekicioğlu.
Neler yapıldı Kırşehir'e?
Çok güzel şeyler yapıldı. Çalınmadı, çırpılmadı. Güzel şeyler.
Peki yeni dönemde seçilebilir mi?
İnşallah seçin.
Seçeceğiz tekrarından.
Selahattin Ekicioğlu'nun çalışmalarını nasıl buluyorsunuz? Vatandaşlarla, esnafla iletişim nasıl?
Çok doğal bir insan. Vatandaşın işinden gelen, kendi başına halk tarafından çok sevilen bir insan. Yani onu da halkımız da gördüğü için Selahattin Ekicioğlu karşısında hiçbir aday yok. Çok seviyoruz.
Diyoruz.
Selahattin Ekicioğlu.
Neden Ekicioğlu?
Yani nedeni yok ya. Öyle düşünüyorum. O yüzden öyle.
Neler yaptı Kırşehir'e, gençlere yönelik bir faaliyetlerde bulundu mu?
Yani gençlerin yönelik bilmiyorum, duymadım. Ama yani nasıl diyeyim, düşünce olarak Selahattin Ekicioğlu. Yani herkes ona oy verdiği için ondan.
Selahattin Ekicioğlu.
Selahattin Ekicioğlu.
Neden?
Çünkü dürüst.
Neler yaptı Kırşehir'e?
Daha bütün yani.
Şeffaf çalıştı, öyle diyelim ya. Her şeyden ziyade şeffaf çalıştı. Daha önceki yönetimdeki borçları açtı, sonrasındaki ne kadar borç temizlediğine kadar gösterdi.
Selahattin Ekicioğlu.
Neden?
İnsanlığı var. Çalışmalarını görüyoruz. Gayet başarılı bir insan.
Neler yaptı Kırşehir'e?
Ya yollar olsun, parklar olsun. Mesela biz Kervansaray Mahallesi'nde oturuyoruz. Bu zamana kadar hiç kimse bir şey yapmadı. Ama ben Selahattin Ekicioğlu'ndan gördüm bunu. O yüzden Selahattin Ekicioğlu.
Peki 5 yılda Kırşehir'in bir eksiği kaldı mı?
Ya illaki eksikleri var ama tamamlanacağını düşünüyorum yani.
Yerel seçimlerde yeniden kazanabilir mi?
Umarım kazanır. Biz arkasındayız, inşallah kazanacak.
Biraz Ekicioğlu'nun şansı görüyorum ama.
Sizin tercihiniz?
Vallahi ben normalde ben AK Partiliyim ama yani partiye değil de isme vereceğim gibi biraz. Yani Ekicioğlu'na vereceğim.
Kime vereceksiniz?
O yüzden.
Çalışmaları nasıl buluyorsunuz?
Terbiyeli, düzgün, halkın içinden bir insan. Yani.
Peki Kırşehir'e neler yaptı?
Vallahi gözüne görürken fazla bir şey yok ama çalışmaları güzel ya. Yani kendi becerileriyle bir şeyler yapmaya çalıştı yani.
Yeni dönemde seçilebilir mi? Vatandaş seçer mi?
Vallahi ben biraz şanslı görüyorum ama.
Ekicioğlu.
Neden Ekicioğlu?
Kırşehir'i bırak, İç Anadolu'daki tüm illere bir bakın. Çankırı, Çorum, Yozgat, Nevşehir, buralara bir bakın. Bu şehirler içinde en güzeli, en düzenli şehir burası. Daha ne istiyoruz ki? Kırıkkale'nin suyu yok içmeye. 20 senedir AKP'de. Kanalizasyonları çalışmıyor. Kokudan girilmiyor. Yollar berbat. Bir de buraya bakın, pırıl pırıl. Yani ben muhafazakar bir kesimdenim ama buna oy vereceğim.
Peki yerel seçimlerde vatandaş Kırşehir halkı yeniden oy verir mi?
Verir. İnkar etmez. Yapılan inkar etmez Kırşehir halkı. Partisini gözetmez. Hangi partiden olursa olsun hizmetine bakar. Böyle katı bir particilik yoktur.
Vatandaşlarla, esnafla iletişim nasıl Ekicioğlu'nun?
Ya zaten kendisi esnaf. Onun için esnafla en iyi iletişim kuracağını o zannediyorum. Ben iletişimi olsa vatandaşın esnafla ne iletişim olacak ki? Vatandaş vatandaş.
Vatandaşın derdini, sıkıntısını, isteğini çözüme kavuşturuyor mu?
Vatandaşın derdi sıkıntısı nedir? Sıkıntısı mesela belediyecilik nedir? Hizmettir. Yol, su, kanalizasyon, altyapı bunlardır. Başka belediye başkanı yapacağı bir şey var mı ki? Yani zamları durduramaz, ucuzluk yapamaz. Yani herhangi bir etkisi, bir yetkisi yok o konuda. Onu yapacağı belli, standartlar belli, işler belli yani.
Çalışmalarını seviyoruz. Kişiliği de güzel. Ondan dolayı Selahattin Ekicioğlu.
Neler yaptı Kırşehir'e?
Yapılacak her şeyi yaptı. Tertemiz bir Kırşehir yaptı şu an.
Bize örnek verebilir misiniz icraatlarını?
Mesela en basitinden çöp şeylerin poşetlerini kaldırdı. Ulaşımda sıkıntımız yok. Ben sanayide bir esnafım. Sanayimizi güzelleştirdi. Asfaltlarını yaptı. Bence çalışması güzel yani.
Esnafla iletişim nasıl peki?
Güzel. Yani bir sıkıntımız olduğu zaman Selahattin Başkan'a her zaman ulaşabiliyoruz. Ama diğerlerine hiçbir şekilde ulaşamadık. O yüzden dolayı Selahattin Ekicioğlu diyorum.
Yerel seçimlerde yeniden kazanabilir mi? Kırşehir halkı oy verir mi?
Temennimiz o. İnşallah kazanır.
Sizin tercihiniz hangisi?
Ekicioğlu.
Neden Ekicioğlu?
Daha çok hoşuma gidiyor o adam ya. Tanımıyorum Osman Arslan, ben daha yeni duyuyorum yani.
Ekicioğlu peki Kırşehir'e neler yaptı?
Yollarını yaptı mesela başka bizim için. Pek gençlere bir şey yapmadı gerçi de ama bir yaşam için bence çok.
Gençlerin eksiği var mı? İsteğiniz var mı? Neler mesela?
Mesela şu an eğlenecek bir yerimiz yok. Yani ne bileyim gezebilecek bir yerlerimiz yok Kırşehir'de. Aktivite edecek bir şeyler yok. Yani bir sosyal o konularda yok yani.
Yeni dönemde seçilirse yapabilir mi vaatleri?
Yapacağını düşünüyorum ya çünkü bir sıcakkanlı olduğunu düşünüyorum. Yani yüz yüze konuşacağımızı düşünüyorum.
Sizin tercihiniz hangisi?
Valla biz başkanımızın gelmesini istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz abla. Başkanımız Allah'a çok şükür yolları yaptı. Otobüslerimizi getirttirdi. Bize de desteği sağladı, iyi oldu abla. Başkanımızın tekrar gelmesini istiyoruz. Yani nereye gelmesini istiyoruz abla? Abla her isteğimizi yerine getirdi. Allah razı olsun. Bizlere yardımcı oldu. Bizlere şey etti abla. Ben Selahattin Başkanımızdan memnunum. Gelmesini de isterim.
Kırşehir'in bir eksiği kaldı mı? Neler yapıldı Kırşehir'e?
Vallahi abla Kırşehir'in eksiği, hiçbir eksiği kalmadı. Abla her şeyi yaptı. Daha da Allah izin verirse inşallah gelirse kazanırsa her şeyi de yapacak abla. Ben buna inanıyorum.
Gelebilir mi? Seçilebilir mi?
Gelir. Gelir abla. Yani övleri bak abla, övleri geldi geldi oturdu bir şey yapmadı. Ya ne diye yapmadı? Bir insan oyu alıyorsa aldığı oyun hakkını vermesi lazım. Ama niye? Ya sen milletin oyunu alıyorsun. Milletin işini görmek alıyorsun. Ama milletin işini ne yapacaksın? Yani oturup oturup da gitmek değil. Yani milletin sıkıntısı oluyor, şeyi oluyor. Allah'a çok şükür. Biz işimizden memnunuz. Selahattin Başkanımızın da gelmesini istiyoruz.
Sizin tercihiniz hangisi?
Aynısı abla. Ne yapalım? Kazanırsa inşallah bekliyoruz yani. Gelmesini bekliyoruz. Her şeye memnunuz yani. Allah ondan razı olsun. Sağ olasın. İhtiyaçlarımızı halletti. Yolları bunları yaptı. Ondan memnunuz yani. İnşallah gelmesini bekliyoruz yani bir an önce.
Kazanabilir mi? Kırşehir'e oy verir mi?
Kazanır ya. Allah aşkına kazanır. Verirlerse kazanır. Vermezlerse ne yapalım?
Selahattin Ekici istiyorum.
Neden Ekicioğlu?
İyi taraflarını gördüm. Onun olmasını istiyorum.
Peki Ekicioğlu Kırşehir'e neler yaptı?
Her şeyi yaptı. Yolları, bağ çıkanları, her şeyi güzelleştirdi. Ha.
Yeni dönemde seçilebilir mi?
Bekliyoruz yani.
Bizim tercihimiz Ekicioğlu.
Neden Ekicioğlu?
Yani neden Ekicioğlu? Güzel soru. Seçildiğinden beri yapmış olduğu çalışmalar diyebiliriz.
Neler yaptı? Mesela hangi çalışmalarını beğeniyorsunuz?
Bunları sıralamak şimdi biraz vakit alır.
Beğendiğiniz mesela?
En beğendiğimiz çalışmaları. Hiç girilmemiş ucra köşelere girip yol ve altyapı sorunu çözdü. Mesela Kılıçözü Sanayi Sitesi'ni komple çözmüş oldu. Bu oradaki sanayideki esnaf arkadaşlar için bana göre bir nimet diyeyim. Çünkü o konuda bayağı bir sorunlar vardı. Oradaki esnaf arkadaşlara bu konuda yardımcı oldu. En iyi örnek verebileceğim olay da bu.
Peki esnafla arası nasıl? İletişimi nasıl?
Esnafla arası. Ben bir esnaf olarak söyleyeyim size. Buradan her geçtiğinde sanki 40 yıldır tanışıyormuşuz gibi sohbet eden, hal hatır soran bir insan diyeyim yani.
Peki yeni dönemde seçilebilir mi?
Umarım seçilir. Sonuçta bu bir yarış. Ya sandıkta kimin nasıl çıkacağı belli olmaz. Önemli olan tabii isterim gönülden çıkmasın da bakacağız artık.
Selahattin'e
Tercih ediyorum.
Neden Ekicioğlu?
Bayağı bak görüyoruz değil mi hizmetlerini?
Neler yaptı? Hangi hizmetlerini beğeniyorsunuz?
Niye? Yollarımla her şeyi yaptı. Böyle piknik alanları yaptı. Ondan sonra piknik alanlarını gördünüz. Ben Güneykent'te oturuyorum. Bizim böyle Osman'dan önce, her taraf şeyden önce, Selahattin'den önce böyle affedersin de it yatmazdı. Şimdi her taraf çiçek gibi oldu, parklar falan. Daha ne bak?
Belediyeciliğin önemli olan insanlara yararlı olabilmesi için çaba sarf etmesi lazım. Bir belediye 20 sene iktidarda kalıp da ekmeği, suyu, ulaşımı indiremiyorsa, bir yığın borç bırakıyorsa ve tadilatlı tamiratlı yollar bırakıyorsa, kanalizasyon şeylerini bırakıyorsa biz bir şey diyemiyoruz ya.
AK Parti zamanında bunlar kaldı yani, pislikler kaldı. Şimdi de var ya bunlar düzeltmeye çalışıyor. Bir de ne yapıyor biliyor musun? Öbür AK Partili belediyeler gibi istediği yardım alamıyor ki devletten. Bazı yardımlar almak istiyor. Öbürünün kalan borçlarını ondan kesiyorlar. Yani çalışamazsın, hizmet yapamazsın diye. Bunları gördük yani biz.
Ekicioğlu 31 Mart yerel seçimlerinde kazanabilir mi? Vatandaş oy verir mi?
Vallahi biz kazanacağına inanıyor. Bir de o adam var ya hasta olduğu halde çalışıyor. Bak kanser hastası olduğu halde çalışıyor, koşuyor her tarafa. Daha ne istiyor bu adamdan ki ya?
He.
Yoksa ben de kanser hastasıyım, kanser hastasıyım. Kemoterapi görüyorum.
Yok, orada oturur.
Ben diyorum dünya umurunda diyor ama o adam o halde. Paraya da ihtiyacı yok adamın. O halde çalışıyor ya. Vallahi ben inanıyorum yani. İnşallah kazanır. Biz kazanacağına inanıyor. Mesela bir Güneykent, Yenice Mahalle falan biz oralarda geziyor.
Sen bu niye
Hep adamlar böyle radikal adamlar oldu halde. Onların böyle yüzde yarı yarıya 50'si, %40'ı Selahattin'e verecek diyorlar. İyi çalıştı diyorlar. Ama bilmiyorum tabii sandıktan ne çıkacağı belli olmuyor tabii bu işler.
Ekicioğlu.
Neden Ekicioğlu?
Memnunuz da ondan.
Neler yaptı Kırşehir'e?
Güzel şeyler yaptı.
Peki vatandaşla, esnafla iletişimi nasıl, sokağa iniyor mu?
İniyor.
Peki 31 Mart yerel seçimlerinde kazanabilir mi?
Kazanır. Bize göre kazanır.
Sonuna kadar Selahattin Ekicioğlu. Sonuna kadar.
Neden sonuna kadar Ekicioğlu?
Kırşehir'inde bir devrim yaptı.
Neler yaptı?
Neler yapmadı? Neyi sor ki onu söyleyeyim. Temizlik öylesine, dürüstlük öylesine. Daha ne anlatayım kızım ya? Her şeyde başarılı adam. Yaptığı işleri basa basa yapıyor. Daha ne yapayım ben? Ne yapsın? Hırsız değil, çaldırmıyor, yemiyor. Adam kendi arabasına biniyor.
Selahattin Ekicioğlu'na kesinlikle değil. Kırşehir'in arsalarını sattı, yedi. Ha başka bir seçimde başkan deneyeceğiz.
AK Parti'nin adayı Osman Arslan var.
Olabilir, olabilir. Gönlümde geçiyor yani AK Parti olabilir.
Ekicioğlu.
Neden?
Yani halk diline biraz daha hakim ve yani il dışından gelip doktorluk yapacak bir kişi için belediye başkanlığı doğru olmadığını düşünüyorum.
Peki Ekicioğlu'nun çalışmalarını nasıl buluyorsunuz? Kırşehir'e neler yaptı?
Yani Kırşehir'e yeni taşınmış biriyim ama Kırşehirliyim. Baktığımızda belediyecilik olarak çok hani hangi belediye başkanı olursa olsun çok bir faydası olmadı Kırşehir'e yıllardır. Ama dediğimizde yani biraz daha çevre düzenlemesini hiç yoktan eski belediye başkanlarına nazaran biraz daha dikkat ettiğini düşünüyorum. Yani çevre düzenlemesi kazandıracaktır diye Ekicioğlu'na düşünüyorum. Yani projelerde de öyle hakeza. Yani Çukurcayır Mahallesi'ne, yani Kervansaray Mahallesi'ne yaptığı yatırımlar ona oy potansiyeli olarak dönecektir.
Vallahi hayırlısı kimse o gelsin.
Oy vermeyeceğim için bilmiyorum.
Sizce?
Ben kullanmayacağım. Kararsızım da her şey nasip kısmet hanım kızım.
Ben de kalsın.
Ekicioğlu.
Seçimim yok.
Boş kullanacağım.
Ekicioğlu.
Neden?
Adam çalışıyor.
Osman Arslan.
Neden?
Özel nedendir.
Ekicioğlu.
Neden?
Neden mi? Samimiyetim var onun için.
Yerel seçimlerde Selahattin Ekicioğlu mu yoksa Osman Arslan mı? Neden Selahattin Ekicioğlu?
Adamın kralı ya, adam iş yapıyor.
Neler yaptı?
Vallahi abla yollar yapıyor, her taraf temizliyor. Adam bozuk yerleri komple topladı adam.
Peki vatandaşla esnafla iletişim nasıl?
Çok güzel.
Yerel seçimlerde yeniden kazanabilir mi?
Kazanır. Allah oy verirse kazanır. Şansı var adamın.
Bilmiyorum, ikisini de hiç.
Pek politikayla ilgilenmiyorum.
Oy kullanmayacak mısınız?
Yani olabilirdi.
Tabii ki de Selahattin Başkanımız. Çünkü şu anki meydan projemiz, Kent Park projemiz, işte tüm terminal projemiz hepsi Selahattin Başkan yaptı. Tabii ki de buna inandınız mı? Hayır. Çünkü bunları yapsa yapsa sadece AK Parti yapar. Çünkü bunlar hepsi zaten onların projesiydi, onların düşüncesiydi. Yani doğruya doğru diyelim. Tabii ki de Osman Arslan inşallah kazanacağız bu seçimleri de. Bunlar yapsa yapsa AK Parti var. Doğruya doğru diyelim.
Hiçbirine vermeyeceğim.
Neden?
Yeter artık. Hangisi gelse aynı.
Kırşehir için hangisi hayırlısı o gelsin. Rabbim hangisini Kırşehir'e hayırlı kıldıysa ona nasip olsun inşallah. Çünkü biz milletimizin âli menfaatleri çok çok kıymetli. Bizlerin huzur ve refah için Rabbim hangisini nasip ederse o olsun kardeşim.
Biz Selahattin Ekicioğlu veriyor. Biz şimdiye kadar bize AK Parti'ye. Bize AK Parti'ye verdi. AK Parti bizim çözümleri işe koymadı. Bize destek çıkmadı. Ben 4-5 sefer benim kızım gitti. 2 sene, 3 senedir üniversite bitirmiş. 85 puanı almış. Kıza demiş sen hangi partidir? Kız demiş ben CHP partisiyim. Dese AK Parti alıyordu. Almadılar.
Peki Selahattin Ekicioğlu Kırşehir'e neler yaptı?
Selahattin Ekicioğlu çok iş yaptı. Önce parası yoktur. Yaşa Bahçeli yedi. Yedi sonra iş yaptı. Biz ona vereceğiz.
Selahattin Ekicioğlu.
Neden?
Sosyal layık Türkiye Cumhuriyeti'nin temsilcisi olaraktan ve o partiye mensup olduğu için o yüzden Selahattin Ekicioğlu diyor.
Sizin tercihiniz?
Ben tercihim yok.
Selo. Osman.
Selahattin Ekicioğlu.
Neden?
Bilmem, daha dürüst, daha şey. Seviyoruz yani işini düzgün yapan bir insan.
Kırşehir'e neler yaptı?
Kırşehir'e neler yaptı? Yeni yani eski olanları düzenledi, yaptı. Ama yenilerden de birkaç tane şeyler var, projesi var. Tam olarak bilmiyorum ama öyle.
Peki vatandaşla esnafla arası nasıl? Hiç dışarıda gördünüz mü?
Evet. Sanki yani sıradan işte siz bana merhaba dediniz, konuştum sizinle, öyle bir insan. Öyle diyebilirim. Yani Osman Bey de tabii Kırşehir'in şeyi, doktoru şeyi ama yok Selahattin Ekici derim. Daha doğal, daha düzgün, daha iyi bir insan diyebilirim.
Yerel seçimlere de çok kısa bir zaman kaldı. Kırşehir halkı oy verir mi?
Büyük bir ihtimalle Selahattin Bey alır. Büyük bir ihtimalle.
Selahattin Ekici.
Neden?
Osman Arslan'ı ben pek tanımadığım için, Selahattin çalışmalarını gördüğümüz için yani gene de iyi kötü yapacak kişi o.
Neler yaptı Kırşehir'e? Kırşehir'de bir değişim oldu mu 5 yılda?
Ya aşağı yukarı değişim dediğin yani en az da yollar yaptırdılar. Geleneksel şeyler mesela konserler verdi. Ondan sonra daha nasıl anlatayım? Mesela ben normalde biz yurt derneğimiz var. Bu yurt derneğimize mesela arkadaşlarımızın bir şeyi olsa, düğün müğün olduğu zaman her zaman belediye her zaman arkamızda yani.
Yani bir dediğimiz iki etmiyor.
Peki vatandaşlarla iletişim nasıl? Esnafla iletişim nasıl? Hiç Selahattin Ekicioğlu'nu dışarıda sokakta gördünüz mü?
Gördüm gördüm. Çok iyi. Devamlı esnaflara konuşur, gezer, dolaşır. Çok şeylerini gördüm yani.
Peki yerel seçimlerde kazanabilir mi? Şansı olur mu? Kırşehir halk oy verir mi?
Yani biraz çekişmeli gider diyorlar ama ben tahminen alır diyorum. Yani Selahattin alır diye düşünüyorum.
Şimdi burada mı? Bizim burada şimdi AK Parti güzel çalışır. Bu bir şey yapmadı. Ben AK Parti'ye oyumu veririm. Burada kimseyi bir işe almadı. CHP'den ne gelir? CHP yıkılmışı yıkar, yapılmışı yıkar. Ne yap?
5 yılda hiç mi çalışma olmadı?
Ya bunların kökeni ne? Ta baştan belli bu ülkeyi yönettiler. Ne yaptılar ki bu CHP buraya bir şey yapacak? Ne varsa AK Parti'de var hemşerim, güzel. Adam fakiri fukarayı biliyor. Ne güzel bak herkes her bol bol yiyor içiyor. Allah Tayyip'i devam etsin. Ömür boyu benim ömrümü de Tayyip'e versin. Tabii.
Selahattin Ekicioğlu.
Neden?
Çünkü yani AK Parti'ye vermektense Selahattin Ekicioğlu'ya vermek daha iyi. Çünkü kötü yolları daha güzel yaptı. Yani AK Parti gibi konuştum biraz ama. Öbürü bayağı şey yaptı. Borca soktu Kırşehir'i ama Selahattin Ekicioğlu daha maaş bile doğru düzgün almadı kendiliğinden.
Selahattin Ekicioğlu Kırşehir'deki gençlere yönelik neler yaptı?
Gençlere yönelik yani pek şey yapmadım. Bilmiyorum.
Ne olmasını isterdiniz?
Yani güzel bir gezmelik yer olabilir. Takılmalık yer olabilir. Daha da bir şey bilmiyorum yani tam.
Selahattin Ekicioğlu.
Neden?
Nedeni var mı? Çalışkan, dürüst bir insan. Takdir ettiğimiz biri.
Neler yaptı Kırşehir'e 5 yılda?
Ya illa tabii ki yapılması gerekenleri yaptı da önemli olan bizi borç batağından kurtardı memleketimizi. Dürüstlüğünü ispatladı. Bize hırsız değil, çalan çırpan değil. Bizim hakkımızı koruyan insan lazım.
Yeni dönemde seçilebilir mi? Kırşehir'e oy verir mi?
Niye vermesin? Ben vereceğine inanıyorum. Herkes muhakkak sağduyuludur. Bazı şeyleri görmüştür. Hem bunu denedi, öncekiler denedi, bunu denedi. Görmüştür muhakkak ki.
Peki Ekicioğlu sahaya iniyor mu? Vatandaşla esnafla arası nasıl?
Vallahi ben esnaf olmadığım için bilemiyorum. Muhakkak gidiyordur. O da insan sonuçta. Birkaç kez karşılaştık çarşı içerisinde. Çok da yani rahat bir şekilde konuşabileceğim, derdimi anlatabileceğim insan. Bundan önceki dönemde ben gidip de bir başkana derdimi anlatamıyordum. Ama buna vardığım zaman saygıyla karşılayıp beni dinliyor. Ha elinden geleni yapmaya çalışıyor. Yapamadığı yerde de yapılacak başka bir şey yok.
Valla kararsız kalayım.
Neden kararsızsın abi?
Bu işler uygun işler değil ya.
Peki kararını ne değiştirecek?
Ha kararım olursa ben Osman Arslan diyorum. Gönlümde geçen o.
Peki neden Osman Arslan? Osman Arslan gelirse Kırşehir'e neler yapabilir?
Kızım ben şimdi şöyle yeni neler yapacağını falan bilmiyorum.
Yönetebilir mi?
Ben şimdi eski MHP'li bir adamım. O da Cumhur İttifakı'yla birleştiler. Ben aslında 3 hilal gördüğüm yerde anına basarım. Ama şimdi belediyede Osman Aslan'la birleştiler. Ama el encümende olsun yine ben MHP'ye veririm.
Selahattin Ekici.
Neden Selahattin Ekicioğlu?
Çünkü adam iyi yapıyor, çalışıyor adam. Güzel yapıyor, her şeyi yapıyor.
Neler yaptı Kırşehir'e?
Hepsi yaptı, temizlik yapıyor.
Borcu sildi, daha ne yapacak adam?
Hep. Aynen. Bir de gençlere işmiş verse daha iyi olacak aslında da. Bir daha geçerse verir belki.
Yeni dönemde seçilebilir mi? Kırşehir seçer mi?
Bilmiyorum ki vallahi.
Seçer seçer. Selahattin Ekicioğlu.
Neden Ekicioğlu?
Hemşerim. Hemşerim olduğu için mecbur ona vereceğim.
Peki başka neler yaptı Kırşehir'e 5 yılda? Hangi çalışmalarda bulundu?
Borcu ödedi. Ha, Bahçeli'nin gittiği borcu bir tamam ödedi adam. Bundan bu yana da çalıştı, çalışacak işte.
Hangi çalışmalarını beğeniyorsunuz?
Valla bundan bu yana görecek bağlım işte 5 senede ne iş yapacağını. Şimdiye kadar borç ödedi adam. Ne diyeceğim borcu ödeyince?
Bundan sonra mı çalışacak? Çalışmaya devam edecek.
5 seneye görecek bağlım çalıştı çalışmadığını.
Peki yeni dönemde Kırşehir seçer mi?
Benim kanaatim seçer. Seçmezse nankör adam demektir.
İkisi de değil.
Neden?
Ben MHP'liyim. MHP'nin adayı olmadığı için vermeyeceğim oyu.
Osman Arslan.
Neden Osman Arslan?
Çalışacağına inanıyorum. AK Parti hangi belediye aldıysa başarılı.
Osman Arslan Kırşehir'e seçilirse yönetebilir mi Kırşehir'i?
Fazlasıyla. Yani o çalışma zaten başkanlar karakterleriyle yönetirler. Asıl işi yürütenler alttaki kişiler. O dalda uzmanlaşmış kişiler. Dolayısıyla AK Parti'nin kadrosunun iyi olduğuna inanıyorum.
Peki bir Kırşehirli olarak Kırşehir'de ne olsun istiyorsunuz? Kırşehir'in hangi eksikleri var?
Kırşehir iş alanında mesela organize sanayinin geliştirilmesi, alan tahsis edilmesi bunlar önemli. İstihdam olursa gerisi gelir zaten.
Osman Arslan şimdi Selahattin Ekicioğlu da şehrimize hizmeti çok ama mevcut hükümet AK Parti, Osman Arslan da AK Parti'nin adayı. Bizim de siyasi görüşümüz AK Parti olduğu için Osman Arslan.
Peki Osman Arslan gelirse Kırşehir'i yönetebilir mi?
Gayet de iyi yönetir diye düşünüyoruz.
Kırşehir'in eksiği var mı?
Bir isteğimiz yok. Onlar işlerini bilirler. Biz büyüklerimize iş öğretmemize gerek yok. Zaten bu yola çıktıysa bildikleri vardır yani.
Peki Ekicioğlu'nun çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Allah razı olsun şehrimize de hizmet ettiyse şimdi kötü demeye de gerek yok. Her şey ortada zaten herkes biliyor.
5 yılda neler oldu? Hangi çalışmalar oldu?
5 yıl içinde ben burada değildim, daha yeni geldim. Ama gördüğümüz kadarıyla hizmet etmiş. Bu saatten sonra da Osman Arslan'ın hizmet etmesini istiyoruz.
Selahattin Ekicioğlu.
Neden Ekicioğlu?
Çünkü çalışıyor yani. Memleketimizin adamı, insanı. Çalışkan bir başkanımız. Onu Selahattin Ekicioğlu.
Kırşehir'e neler yaptı? Hangi çalışmalarda bulundu?
Kenar mahalleler falan çok çalıştı. Kaldırım olsun, peyaj olsun, park olsun. Yani çalışıyor. Belediyenin eski borçlarını ödedi. Ben bir Kırşehir'in buranın yerlisiyim. Ekicioğlu.
Peki vatandaşla esnafla arası nasıl? Hiç sahada gördünüz mü Ekicioğlu'nu?
Ben görmedim, ben de geziyormuş, dolaşıyormuş yani. Görmedim, ben çalışıyorum. Şehir dışına falan gidiyorum da seçim çalışmaları yapıyormuş yani. Çalışıyormuş.